Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasada değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk başta temel verilerle başlayacağız. Haberlere bakacağız ve ardından teknik analizi değerlendireceğiz. Son olarak da videoyu bitireceğiz. Video başlığından da gördüğünüz şekilde arkadaşlar altcoin'ler hakkında yüksek beklentilerimiz var. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Biz bu videoda Bitcoin ve Bitcoin dominansı inceleyeceğiz genel olarak. Bazıları şunu soruyor. Ya altcoin diyorsun, Bitcoin ile Bitcoin dominansı neden inceliyorsun sorusunu soranlar var. Arkadaşlar Bitcoin dominansı zaten altcoin'lerin kaderine karar veren bir endeks. Aynı şekilde Bitcoin de öyle. Yani Bitcoin bu piyasanın ağır abisi gibi düşünebiliriz Bitcoin'i. Bu sebepten bu ikisine bakmamız gerekiyor ana olarak ve bu videoda da bunu yapacağız. Hemen başlayalım. WhaleMap'in bir verisi vardı. Dün piyasa düştü. Bildiğiniz şekilde hani biz panik yapmayın dedik. Zaten sizler her seferinde şunu söylüyoruz. Eğer bu piyasadan çıkacak olursak, eğer bir satış yapacak olursak sizleri haberdar ederiz diye her videomuzda söylüyoruz. Ve dün bu sebepten video atmadık. Yani haberdar etmemize gerek yoktu. Çünkü çok belliydi. Yani olası bir düzeltme. Yani korku ve açgözlülük endeksi çıkmıştı. Long'layan insan çok fazla diye bu insanı likide etmek gerekiyordu. Dün de piyasa gerçekten bunu yaptı ve bu insanları böyle pat diye sildi, elinin tersiyle attı. Her neyse, WhaleMap'in şu an bir verisi var. WhaleMap'te bizim dediğimiz yerlere dikkat çekiyor. 59.865 demiş. Biz direkt 59.000 dedik. Ayrıca de biz altımıza 58.000 dedik. O da 57.764 demiş. Buraların balina akümüle alanı olduğunu, yani olası bir düşüşte destek olarak çalışabileceğini söylemiş. Geçtik. Şimdi bir haberle karşınızdayım. Bu haber arkadaşlar çok güzel bir haber. Çünkü bir tane balinanın 37 milyon dolarlık Bitcoin satın aldığına dair bir haber. Bu da 596 adet Bitcoin'e tekabül ediyormuş. Ciddi bir rakam ve şunu gösteriyor bize. Yani burası bir tepe değil arkadaşlar. Yani yıl sonuna kadar tekrar ediyorum. Ben 80 bin dolara geleceğimizi düşünüyorum. Aynı şekilde dominansın da aşağı yönlü ineceğini, bakın uzun zamandır burada artık koreli hareket ediyoruz ve aşağı yönlü harekete ineceğimizi, 42 seviyelerine kadar gerileyeceğimizi, bunun da altcoin'lere bir nebze bir rally yaşayacağını şahsi olarak düşünen insanlardan biriyim. Ve Bitcoin'de dediğim şekilde yıl sonuna kadar 80 bin dolara çıkacağını düşünüyorum. Telegram grubu olarak da zaten buna istinaden yatırımlarımızı yapıyoruz. Şu an başarılı gidiyoruz diye düşünüyorum. Özellikle Dogecoin'imiz vardı, o güzel ilerliyor. Sol var, Sol çok güzel ilerliyor. Algorand yine birazcık daha uzun vadeli tutacağız. Binance Coin yine güzel ilerliyor. Her neyse bu tür coinlerimiz var ve bunlar güzel ilerliyor. Bunları tutmaya devam edeceğiz. Başka bir haberimiz var. Şu Tesla arkadaşlar bildiğiniz şekilde bir aralar bu büyük düşüşten önce Bitcoin ödemelerini kabul ediyordu. Bununla alakalı tekrardan başlatabileceğine dair haberler dolanıyor. Bu arada şunu da söylemem gerekiyor. Bakın Elon Musk'ın duyurduğu bir şey vardı. Elon Musk şundan bahsediyordu. Dogecoin'de bakın ben size önceden Shibcoin'in yükseleceğinin haberini vermiştim hatırlarsanız. Bunu da şundan yapmıştık. Çok ciddi bir Shiba Coin'e, Shib Coin'e balina girişi vardı ve biz size bunu söylemiştik. Hatta bunun grafiğini de çizmiştik o günlerde. Biz aldık mı almadık. Neden? Çok volatil bir coin. Bakarsak arkadaşlar şurada, hatta yani şuralarda çizmişiz size. Şöyle göstereyim. Bakın buralarda koreleyken biz size şuralarda zaten ciddi bir balina girişinin olduğunu söylemiştik ve fiyat rally yapmıştı. Görüyoruz zaten fiyatın rally yaptığını net bir şekilde görebiliyoruz. Yani şu anda da Dogecoin de aynısı olabilir. Çünkü arkadaşlar ikisi de meme, yani şaka coin'i. Çok bir vasıfları yok. Ayrıca ikisi de manipülasyona hani müsait coin'ler bakarsak. Benim Dogecoin'e şahsi olarak 0.50 hedefim var. Telegram grubunun 0.26 girişi var. Siz de bir nebze risk alabilirsiniz. Hani biz Telegram grubu olarak %10'uyla 0.26'dan aldık. Şu an bakarsak %16 zaten Dogecoin'de kârdayız. Ve bunu tutmayı düşünüyoruz 0.50'lere kadar. Bunun sebebi şu. Elon Musk Dogecoin hakkında şunu söylemişti arkadaşlar. Bir güncelleme gelebilir ve bundan istinaden bazı insanların aklında şu oluşuyor. Yani Dogecoin'de hani tekrardan test alabilir miyiz? Dogecoin'le test alınabilir mi düşüncesi kapıldı. Bunlar olabilirse ya da olursa gerçekten fiyat olumlu etkilenir. Bu sebepten hani size de Dogecoin'i göstermek istedim ki Dogecoin'i bildiğiniz şekilde bir altcoin. Bu sebepten hani Dogecoin'in de yükselmesiyle birlikte dominansın düşeceğini de aslında düşünebiliriz. Bu arada bir de Binance Coin var aldığımız. Ya bir sürü coin var aslında da ben size iki tanesini gösteriyorum sadece. Biri Dogecoin, diğeri Binance Coin. Binance Coin'de 460 dolardan aldık. Şu an 485 dolarlara yaklaştı. Onun da hedefi büyük, 800 dolarlara yakın. Yani alırım ve yıl sonuna kadar tutarım diyorsanız Binance Coin'i birazcık tutabilirsiniz. Yani %30, %40'lık bir oranla, %40 biraz fazla olur ama %30'luk bir oranla tutabilirsiniz. Dogecoin'e de %10'luk bir yer açsaydınız aslında şuralarda güzel olurdu. Şu anda da aslında çok kaçmıştı. Yine hani birazcık risk alırım diyorsanız 0.50'leri beklerim. Hani benim için sıkıntı yok. Uzun vadeli de tutabilirim diyorsanız Dogecoin aslında alınabilir bir coin. Dediğim şekilde ama %10'un üstüne çıkmayın. Şimdi gelelim korku ve açgözlülük endeksine. Hani dün dedik ya Bitcoin'de bir düşüş gördük. Evet ve bu düzeltmenin, yani bunun bir düzeltme olduğunu şuradan biliyorduk. Nereden biliyorduk? Birincisi şu arkadaşlar. Yani bakarsak hani korku ve açgözlülük endeksi 84 seviyelerine, pardon 84 değil daha yüksekti. Nerede o? 7 günlük. Bir dakika, bir aylık alalım şöyle. Bakarsak arkadaşlar evet 84 seviyelerindeydi. Bunun bir şekilde gerilemesi gerekiyordu. Yani çünkü bu kadar büyük bir açgözlülük varken, bu kadar çok insanlar long pozisyon açıyorken bu insanları patlatmamız gerekiyordu bir yerde. Ve piyasada bunu yaptı. Bu insanların hepsini dediğim şekilde elinin tersiyle sildi, attı bu piyasa. Bu da olumlu oldu aslında bir nebze. Bakarsak 66'ya gerileyen bir korku ve açgözlülük endeksi gördük. Şu anda da bakarsak hani aşırı bir korku yok. Hatta ortalara yakın. Yani bu da şu demek oluyor. Yoluna devam edebilir Bitcoin, düzeltmeyi yaptık demek oluyor. Bu videonun da zaten başını bu sebepten bu kadar olumlu atıyoruz. Başka bir temel verimiz var şimdi. Bu temel verimiz şu: Glassnode. Glassnode şundan bahsediyor. Exchange'lerden, yani borsalardan outflow, yani balina çıkışları tekrardan başladı diyor. Hatta bu ay 22.000 Bitcoin'in çıktığına dikkat çekmiş kendisi. Buradan şunu anlamalıyız dediğim şekilde insanlar hala, yani balinalar hala Bitcoin almaya devam ediyor. Geçtik.
Janyan'ın bir verisi var. Janyan bir metrik belirlemiş ve bu metrikte şunu söylüyor. Eğer diyor bu metrik 1'e değerse, 1.0 diye adlandırdığı bir çizgi var şurada. Bu çizgiye değerse diyor biz fiyatta aşırı agresif bir pump görüyoruz diyor ve bu genellikle düşüşlerden sonra değmiş. Gördüğünüz şekilde fiyatlar her zaman yukarı yönlü çıkmış. Şu anda da şunu söylüyor, buraya değdik. Fiyat yukarı yönlü çıkabilir diyor. Bu da güzel bir verimizdi. Bunu da sizlere göstermek istedim. Bu kadar veriye baktık. Şimdi de teknik analiz anlamına bakalım. Bakın şurada zaten nokta atışı desteği vurduğumuzu görebiliriz. Biz 58.000 nokta atışı vurmuşuz şuradan. Tekrardan fiyat yukarı yönlü çıkıyor. Önceki ATH seviyemiz 64.829. 64.829'u aştıktan sonra ben yeni bir zirve, yani all time high, şu en yüksekte gördüğümüz 67.000 dolar zirvesini aşacağımızı düşünüyorum. Ve şunu da söylüyorum, hani yeni zirve aşıldıktan sonra fiyat birazcık daha agresifleşebilir dediğim şekilde. Çünkü bu hani piyasanın cahilleri diye adlandırdığımız o longlayan insanlar, aşırı longlayan insanlar piyasadan silindi. Yani piyasanın aslında yükselmesi için bir engel kalmadı. Yani şu an yükselebilir piyasa. Yüksek ihtimalle yarın baktığımızda zaten fiyatın buralarda olmadığını görebiliriz. Bu hafta içerisinde, bu arada yarından kastım şu, yani yakın bir zamanda, direkt yarın olarak bakmayın bu olaya. Bunu söylemek istedim. Bir de şuradan bir hani uzun vadeli bir analizimize bakalım. Kısa vadeli zaten diyoruz yani her şey güzel gidiyor aslında. Altımızda destek var ve bu destekte tutunmaya devam ediyoruz diyoruz. Bunlar aslında güzel şeyler. Bir tek endişelendiren beni haftalık grafikte mum pek güzel durmuyor. Bunu söylemem gerekiyor. Yani mum pek güzel durmuyor. Ama bu da hani sizi yanıltmasın. Çok tehlike verici bir şey değil, onu söyleyeyim. Çünkü bakarsak hani günlük grafikte hala altımızda desteklerin olduğunu, 58.000 59.000 dolar bandının olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada Bitcoin'de beklentim de şu arkadaşlar, hemen böyle pump diye yukarı çıkmamızı beklemiyorum. Dediğim şekilde kısa zamanda yukarı çıkabiliriz. Hani bu bir hafta olabilir, 2 hafta olabilir. Bu süreçte yukarı çıkabiliriz. Ama bu sürece kadar da yan gitmemiz hani şaşırtıcı olmaz. Onu söyleyeyim. Ondan sonra yukarı yönlü bir flag çizip tekrardan yukarı yönlü çıkabiliriz. Bunu söyleyeyim. Şimdi haftalık grafikte bir bakalım isterseniz. Haftalık grafikte baktığımız zaman şunu görüyoruz. 80 bin dolara hedefleyen bir harmonik formasyon var ve bu harmonik formasyon eşliğinde Bitcoin gördüğünüz şekilde yükseliyor. Haftalıkta da bunu hani izliyor. Bakarsak şöyle yavaş yavaş hedefimize doğru ilerliyoruz. Yüksek ihtimal yılbaşı zamanı 80 bin doları görmüş olacağız. Böyle bir tahminim var. Ama şunu da söylemem gerekiyor. Hani biz piyasanın müneccimleri değiliz. Bu sebepten hani aslında tahmin yapmıyoruz. Sadece olası senaryolarda neleri yapabileceğimizi tartışıyoruz. Ve şu an baktığım zaman ben bu senaryodayken dediğim şekilde hani önceki videomda da dedim ben bunu. Elimde coin varsa satmam diye. Şu anda da aynısını söylüyorum. Yani elimde coin varsa satmam. Çünkü longlayanlar azaldı. Bu bizim için büyük bir fırsat. Tekrardan fiyatın yukarı yönde çıkabileceğini, yeni ATH yapabileceğini gösteren bir veri bu bize. Bu sebepten hani elimde coin olsaydı, bakın tekrar ediyorum, satmazdım.
Şimdi Gann analizine bakıyorum. Gann analizine baktığım zaman üzerimizdeki Fibonacci hız direnç yayını aştığımızı görüyorum. Burayı açtıktan sonra şuradaki Gann analizinde önemli bir yer var. Şuradan bakın Gann geliyor aşağı doğru yukarı yönlü yükseliyor. Bu Gann'ın üstüne çıkmamızla birlikte dediğim şekilde hareketler agresifleşebilir. Çünkü Bitcoin piyasasında gaz geliyor gibi düşünün. Yani arabaya benzin attığımızı düşünebiliriz bir nebze. Hani örneklendirme açısından böyle bir şey olabilir. Bu sebepten bir de bakarsak yutan boğa var bir günlük grafikte. Buradan arkadaşlar yukarı yönlü hareket başlayabilir. Üzerimizdeki destek ve dirençler de belli zaten. Geçtim şöyle. Bitcoin dominansa bakmak istiyorum. Şimdi hani diyoruz ya altcoin'lerde büyük bir yükseliş görebiliriz diye. Bitcoin videonun başlığı zaten direkt bu. Bunu şuna istinaden söylüyoruz. Yani birincisi Bitcoin yükselecek. Biz şahsi olarak bunu düşünüyoruz yıl sonuna kadar. Ayrıca de şunu düşünüyoruz. Hani Bitcoin bugüne kadar Bitcoin ne zaman yükseldiyse peşinden altcoin'leri tuttu ve sürükledi. Bununla da aynısını görebiliriz. Ben şahsi olarak bunu düşünüyorum. Ve dominansa baktığım zaman da dominans ne zaman böyle korele hareket ettiyse, bakın düştükten sonra böyle yatay bir korelasyona girdiyse birazcık daha düşmeye devam etmiş. Bu sebepten bakıyorum burada birazcık daha korelasyon hareketi var. Bu sebepten ben dominansın 43 ila 42 seviyelerine kadar tekrardan gerileyebileceğini, buradan tekrardan yükselebileceğimizi düşünüyorum. Ancak dediğim şekilde hani 42 seviyesine gelene kadar da zaten yüksek ihtimalle arkadaşlar biz Kasım'ın ortalarına gelmiş olacağız. Şahsi düşüncem bu yönde. Dediğim şekilde ama yani altcoin'lerde olumluyum. Altcoin'lerde olumlu olmamın diğer bir sebebi de şu arkadaşlar. Bakın Ethereum'da artık ciddi bir yakılma var. Yani bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Ciddi bir yakım var. Ethereum yakılıyor. Ve üretilenden daha çok yakılan bir Ethereum var. Bu ne demek? Piyasada sıkıntı olacak. Arz sıkıntısı olacak. Grafiğine bakıyorum böyle günlük grafikte bir yükselen takoz yapıyoruz. Bakın yükselen takoz yapıyoruz. Yükselen takozlar genellikle aşağı yönlü kırılır ama boğa piyasasındayken yukarı yönlü kırmamız daha mümkün gözüküyor. Bu sebepten hani bakın Ethereum bana 1700 dolardan şöyle bir hedef koyalım hatta. Ethereum hani buradan başlasa ve 6000 dolarlara çıksa, 6300 dolarlara çıksa bana hiç şaşırtıcı gelmez. Şu anki bulunduğumuz yerden de %50 daha üstü oluyor bu. Bu ne demek şimdi? Ethereum altcoin'lerin babası bildiğiniz şekilde Ethereum güçlenecekse diğer altcoin'lere de güç gelebilir. Dominansı Ethereum tek başına düşürebilir. Bunu da söylemek istiyorum çünkü ciddi oranda Ethereum yakılıyor. Bunu söylemek istiyorum. Bakın tekrar tekrar üstüne basıyorum. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Bu arada Cumhuriyet Bayramınızı da kutluyorum arkadaşlar. Bugün 28 Ekim. Yarın Cumhuriyetimizin kuruluş yıl dönümü bildiğiniz şekilde hepinizin bayramı kutlu olsun.